Mutfakta ziyanı önleyen müthiş gereçler. bir. Soyacak. Meyvelerinizi, sebzelerinizi soymanız gerekiyorsa soyacakla soyun. Hem zamandan hem de meyve sebzeden tasarruf etmiş olursunuz. iki. Kesen bıçak. Bir domatesi kör bıçakla kesmeye çalıştığınızı düşünün. Zamanınıza yazık, o lezzetli suya yazık. Önerim ya keskin bıçak ya tırtıklı bıçak. üç. Meyve sebze yıkama kabı. Meyve sebzeleri yıkayıp buzdolabına koyduktan sonra kullanma ihtimaliniz çok daha fazla oluyor. Tertemiz sonuna kadar kullanabiliyorsunuz. Torbada yerleştirdiğinizde ne olduğunu biliyoruz. dört. Yağ spreyi. Çok daha az yağ fıslayarak hem bütün malzemenin etrafını kaplıyorsunuz hem de daha hafif oluyor. beş. Boyunsuz kavanozlarım. Boyunlu kavanozlara göre salçayı koyduğunuz zaman şu kenarlarda kalıyor ama boyunsuz da muhteşem. altı. Sıyırıcı. Sıyırıcı sayesinde bir tabakta, bir tencerede ne varsa sonuna kadar kullanmak mümkün. Ayrıca sıyırıcıyı bulaşıklarınızı makineye koymadan evvel sıyırmak için kullanabilirsiniz. Fairy ile kısa programda yıkadığınızda zamandan, enerjiden, sudan tasarruf edip kıymetli bulaşıklarınıza da sahip çıkmış olacaksınız. yedi. Ekmek kutusu ekmek ve türevlerinin ömrünü uzatır. Hem hava alacak delikleri vardır hem de ahşap olduğu için nemi içine çeker. sekiz. Vakumlu saklama kabı. Hava temasını azaltır ve böylelikle içindekilerin ömrünü çok ciddi uzatır. Sonuncusu da sevgili kabak lifi. Gayet doğal bir malzeme. Meyve sebzeleri soymak yerine lifleyin. Hem soyma süresini azaltın hem de meyvenin sebzenin ziyanını önleyin.